Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar sizlerle beraber Spider-Man modu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce hatırlatmam gereken şeyler var. Birincisi mod arkadaşlar bir nokta yirmi bir nokta yüz bir sürümünde, yani Minecraft Bedrock Edition'ın en son tam sürümünde çalışıyor. Betaları bilmiyorum, betaları bana sormayın. Kolay link de veremiyorum çünkü modun yapımcısı bunu istemiyor. Benim verdiğim linkte vereceksin diyor. Yani benim size o yani hani size değişik değişik linkler veriyorum ya. Onu ben kendi isteğimle vermiyorum. Modun yapımcısının verdiği link. Ben de o linkten indirdim. Yani sizin de o linkten indirmeniz gerekiyor. Direkt kolay bir şekilde indirmek isteyenler varsa Instagram'dan falan gelip özelden yazıp sitesi alabilir. Denemeleri de açın. Fazla boş yapmayalım, videomuza geçelim. Ben buraya gördüğünüz gibi işte birkaç kostüm koydum ve ben bunları böyle rastgele aldım. Hani neyin ne olduğunu falan bilmiyorum. Başta söyleyeyim. Ama bildiğim şey var. Şu inanılmaz örümcek adamın kostümü olması lazım. Şu da aynı şekilde. Bu da Homecoming diye biliyorum. Bunlar falan ne bilmiyorum. Buradan envanteri açıyorum. Miğferler bölümünde arkadaşlar kasklarımız var. Bacak zırhları bölümünde, pardon burada göğüs zırhları bölümünde de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim diğer karakterlerim şey şey neyle? Diğer devam var yani kostüm. Şimdi mesela buradan örnek veriyorum. Ee, ne yazıyor? Spider-Man Suit'ti. Burada Stark Suit falan filan işte yazıyor. Mesela Civil War diyor. Mesela bunu aldım, giydim. Ben şuraya bakamadım lan. Bu bacağı giydi la. Ya bu niye böyle değişik lan? Bunun yarısı bir değişik bu. Böyle aldım. Ha cidden lan çok değişik ha. Nasıl kostüm oğlum, böyle Spider-Man kostümü mü olur lan? Ne oldu lan? Tamam, her tarafa ağa fırlattı. Ama yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Bu güç çok yavaş doluyor baksana. Bunu çıkarttım ben. Bunu atıyorum. Şöyle bildiğimiz bir kostüm yok mu ya? Mesela ne? Klasik diyor mesela. Klasik Spider-Man'i aldım. Da klasik. Ne lan? Lan hepsinde klasik yazıyor. Benim aldığım hangisi? Haydi işe bak la. Bunu mu almıştım? Hepsi aynı oğlum. bir iki üç dört diye adam bir numaralandırma yapar ya. Neyse şunu taktım. Ha şey olduk. Siyah Spider-Man. Güçlerimiz gelmiyor. Onları şu şekilde al almamız gerekiyor. Bu atma mesela şöyle gördüğünüz gibi rastgele bir yerlere atamıyorum. Böyle bir yer olması lazım yani fırlatabileceğimiz. Mesela şöyle. Mesela şöyle. Niye uçamadım lan ben? Böyle koydum ya. Mesela nişan aldığım yer burası olduğu zaman bak bu şekilde uçabiliyorum. <laughs> Gidemedim tabii. Oraya yemeğe çakıldık da. Şöyle göstereyim bir daha. Hop. Attım bak mesela oraya. Yine gidemedim lan. Lan niye ben beceremiyorum lan böyle ağ atma işi. Hah. Gittim geri düştüm aşağı. Ay. Ee, şöyle değişik bir şeyler var. Böyle atabiliyorsunuz. Moblara falan hasar veriyor bu. Ayrıyeten Iron Spider'ın nereye takmamız gerekiyor? Şuraya mı? Aynen buraya takmamız gerekiyor. Pençeler de var bu şekilde görünüyor.
Arkadaşlar işte birilerine vurabiliyorsunuz. Bunu çıkarttım. Venom var burada. Venom falan var. Bunu Venom'a bulaştık şu an. Ama herhangi bir şey değiştiremiyorum kamera açısı. Heh. Şu an sanırım Venom'a dönüştük. Doğru mu kardeş? Ama niye kamera açısı değiş değiştiremiyorum? Eski olan. Ben şimdi kendimi göremeyeceğim miyim? Görebilir miyim? Böyle bir şeye dönüşmüş. Arkaya. Şu an Venom'un kendi güçleri var. Oğlum bu yürürken de çok sesli yürüyor lan. Tak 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 diye bir şeyler oluyor. Aha. Ne oldu lan? Tavuğu yedi mi? Oğlum keşke bunu dışarıdan görebilsem ya. O nasıl oldu ya? Oğlum göstermiyor ya. Kamera açıları değiştirilmez diyor. Of, böyle bir şey mi olur ya? Oğlum Venom'a dönüşüyoruz. Kullanamıyoruz Venom'u. İşte bir bak ya. Neyse Venom'un şeyini çıkarttım. Heh. Bu şekilde kim kullanabiliyorum? İşte şu an dış görünüşüm böyle. Yak be, yine eski haline beni dönüş şey yapıyor. Yine tek mod kameraya dönüştürüyor. Bunu dışarıdan böyle izlemek güzel olur aslında, biliyor musun? Anne. Aha, örümcek geldi. Örümcek. Bu ne? Multiverse diyor. Multiverse chip. Spider Power falan var. Bunu al, aldığın zaman herhangi bir şey yapamıyorsun. Ama hangisi? Bir şey vardı. Spider-Man. Bunu alırsanız işte insan halinizdeyken de örümcek adam oluyorsunuz. Yani yükseğe falan zıplayabiliyorsunuz. Güçleriniz var. Kostümü de zaten giyerseniz otomatik olarak Spider-Man oluyorsunuz. Burada Deadpool falan da var. Şey Deadpool değil lan, Wolverine ya. Mesela Wolverine falan da var. Benim bakın Wolverine'e dönüştüm. Tabii bunun kostümü altını almadım. Altın nerededir derseniz onu biraz bulmak burada uğraştırıcı. Onun için şey yapmayacağım. Burada Green Goblin falan var. Bakın Green Goblin'e falan dönüşüyor. Değişik değişiklikler var. Mob yumurtaları bölümünde ne var derseniz bakalım hemen. Bir yazıcı mı ne lan? Böyle değişik bir şey var. Bu ne bu? Yani start dedim. Ne oldu lan? üç, iki, bir, start dedi. Ana ne oldu lan? İnsanlar geldi oğlum buraya. Merhaba dayı. Burada kostüm yapma şeyi var. Mesela ağ atıcılarını falan buradan oluşturabiliyorsunuz. Örümcek adamın işte. Lan diyor. Böyle bir şey var la. Ana bak buradan değişik şeyler açabiliyoruz.
Ama bunlar için bir X P oluşturmamız lazım. Bir dakika. İyice karışık olmaya başladı. Abi siz kimsiniz lan? Nerede oğlum? Derdiniz ne sizin? Ben buradan bir Spider-Man olmam lazım bir dakika ama baş. Green Goblin'i çıkartayım. Normal Spider-Man oldum. Taktım bunu kafama. Örümcek ağlarım da var. Ama biraz bir X P almam lazım. Onun için biraz uzaklaşıp Game mode S diyorum ve canlı moda geçtim mi? Geçmedim mi? Şimdi geçtim. Gel dayı buraya. Bana ben bir şey yapamıyor muyum lan? Hop. Öldü bu. Bütün moblara aynı anda hasar veriyorum ama bunlar ölmedi. Oğlum bana vursanız lan. X P kazanmam lazım biraz oğlum. Siz çok X P de ver, vermiyorsunuz zaten. Oğlum hiç X P vermiyor lan bunlar. Sadece teknoloji bir şey dedi. Mesela koydum oraya. Ne bu? Neyse ben tekrardan bir, bir dakika. Game Mode C ya da S olsun. Kalsın böyle. Kendimize tip şey neydi? Neydi lan bunun adı? Şu an beş level olduk. Bunları toplarsak. T P değildi ya bu, neydi bu? T P miydi? Yok değildi. X P X P. Slash X P adım. Niye bana vermedi onu? Bunu nasıl yapalım lan? Ben birçok komutu Minecraft oynamıyor oynamayı unutmuşum. Slash koymadım mı acaba? Yok koydum. Yazdım. Ne bana vermedi. Direkt şöyle yüz yazayım. Nasıl alacağım oğlum ben? Neyse şuradan şöyle yapalım. Game Mode C dedim. Büyük şişesi alayım oğlum yanıma biraz. Normalde direkt X P verebiliyordum. Ama unutmuşum nasıl yapıldığını. Neyse şuradan biraz X P kas biz alırız. on beş mi olmamız gerekiyor? on beş olmamız gerekiyor değil mi? Tamam on altı oldum herhalde yeter. Nerede lan o kostümü? Masa kayboldu oğlum burada. Lan ha masa elimdeymiş. Tamam. Güncelleme dedim. Neyim var mesela? A atmaya bastım. Şuna bastım. Tamam okey dedim. Ha şunlardan istiyor. Oğlum ben boşu boşuna o zaman X P kasmışım. Ne gerek var oğlum X P kasmaya? Bir daha şuna bastım. Şuradan.
Ne oldu? Level bir diyor. Adam almamız lazım bizim. Nasıl yapacağız onu? Mesela şöyle bastım. on iki tane bundan. Tamam, kartım zaten dört tane var. Game Mode C dedim. Ne gerekiyordu bize? Tamam arkadaş. Bu bir arkadaş burada. Bir de demir lazım. Demir. Hadi. Bunu da buldum. Tamam. Geldim buraya. Bastım buna. Buna bastım ve bana ver dedim. Şu an örümcek ağasının elektrikli halini açtık galiba. Hah, geldi. Shift'e bastığım zaman oluyor. Hay lan lan oğlum uçtuk la. Buraya gitmem lazım tekrar. Shift'e basarak burada mesela elektrikli ağ. Onu açmadım. Açmıştım. Peki ne? Bu ne? Abi bu sürekli atıyor. O tek tek atıyor. Ee, elektrikli ağ için ne istiyorsun dayıoğlu? Elektrikli ağ. otuz iki tane bundan, dört tane balçık şeyi lazım. Şundan değil mi? Balçık top. Şimdi sanırım bunu açabiliriz. Aç dedim. Şu an açmadı lan bunu. Ha, altı tane karttan lazım. O kart kart. Nerede ki o kart? Burada var mı o karttan? Adam mı öldürmem lazım? Oğlum o karttan yok burada. Allah Allah. Neydi bu? Ant teknoloji yazıyor. E vardır ya. Pardon. Bak burada varmış. Aldım kardeş. İstemediğin kadar aldım. Elektrikli ağımı ver benim. Elektrikli ağı açtık. Bu ne? Böyle bir şey mi var lan Minecraft'ta? Bu da burada bir yerdedir. Diyorsa nasıl kolay olur da. Ne ki lan o? Böyle bir şey ama bunun beyazı gibiydi değil mi sanki? Yok. Buraya bakmam gerekiyor. Çok cahilleşmişiz ha. Ne? Bunun getirdiği bir şey mi diyeceğim? Ha şundan. Rüzgar bir şeyi. Rüzgar şeyinden aldık. Rüzgarlı tepe diyerek. Bunu açtım şu an. Açamadım. Ne istiyor? Altı tane tam olmuş. Yok mu? Ha bundan kızıl taştan bir kardeş. Her seferinde bir şey eksik alıyoruz. Fark ettiniz mi? Allah sonumuzu hayretsin. Evet, bunu açtım. Ee, bunu da açtım. Tamam, şu an bitti. Ama burada diğer mesela şeyler gelir herhalde güncellemeyle. Ne diyorsunuz? Şimdi dört e, ele-, elektrikli A dedi. Ve şeyde yıldırım şeyine dönüştü.
Böyle değişik bir şey var. Aha, bu güzel bir şeymiş ha. Hoşuma gitti. Aha, patlama falan yapıyoruz. Peki buradan başka ne değiştirebiliyorum? Mesela neyle oynayabilirim? Geldim buraya. Geldim kardeş. Bu ne? Örümcekli bir şey var burada. Ee, Venom gibi bir şey var burada. Simbiyot falan diyor. Bunu zaten ben alabilirim. Ona gerek yok. O nerede? Şuradaydı o. Ee, bunları bir arkaya atayım. Bunlar artık işim kalmadı. Aslında yani bana bir şey verilmiş. Ha? Lan Venom'un şeyi oldu lan. Venom'un gücüne sahip oldum da makine nerede? Makine yine mi yok ettim? Tam yine yok ettik. O cihaz neredeydi? Alar bölümündeydi. Ben bunu alayım tekrardan. Alamadım, aldım. Buradan tekrardan güncelleme bastım ve örümcek. Aa, burada bak kendime bir şeyler yapabiliyorum. on X P dedi. Aç. Açamadım. Bak. Bunlar var. Bunları zaten aldık. Güncelleme diyor. Ne? Bunlar gereksiz şeyler gibi. <laughs> Ha bak buradan diğer şeyler var. Mesela sekiz tane bundan, on iki tane bundan, on altı tane bundan. Ee, şimdi onları bir alalım. Ben almam dedim. Nano chip şey falan diyor. Diğeri neydi lan? Diğerini unuttum. Minecraft'ın şeyiydi o. O ne ki? Onun adı ne? O nerede daha doğrusu? Var mı ki? Phantom zarı mı? Aldım ben bunu. Oğlum. Kaç. E tamam, o güç bana gelmedi mi şimdi? Ne oldu, ben anlamadım ki. Tekrardan buna basıyorum. Tamam. Ee, bana ver onu. Hah, geldi. Ama bunun dolması lazım. Şu an gücümüz doldu. Bu neymiş, buna bakalım. Bastım, bir şey olmadı. <laughs> Neyse gençler, başka da gösterebileceğim bir şey yok. Video bu kadar da görüşürüz. Bay bay. <laughs>